Japonya'da Doğu Türkistan ve Hong Kong Özel İdare Bölgesi dahil Çin'deki insan hakları durumlarına yönelik endişe taşındığını bildiren meclis kararı kabul edildi. Söz konusu durumlara Japon hükümetinin yapıcı müdahale etmesi çağrısı yapılan kararda Pekin yönetiminin sorumluluk alması talep edildi. Uygur Özerk Bölgesi, Hong Kong Özel İdari Bölgesi, Tibet, İç Moğolistan'a atıfta bulunulan kararda statükonun zorla kullanılarak değiştirilmesini ciddi insan hakları durumlarında uluslararası topluma tehdit olarak algılıyoruz ifadesi kullanıldı. ABD Dışişleri Bakanı Blinken, Rus mevkidaşıyla telefonda görüştü. Blinken görüşmede Rusya ile görüş alışverişi sürdürmek ve Ukrayna sınırlarından asker ve teçhizatın geri çekilmesi çağrısında bulundu. ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada görüşmenin Washington yönetiminin Rusya'nın güvenlik tekliflerine verdiği yazılı yanıta mütakip yapıldığı kaydedildi. Amerikan Federal Soruşturma Bürosu FBI, Çinli bilgisayar korsanlarının güvenliklerini tehdit ettiğini söyledi. Amerikan Federal Soruşturma Bürosu Direktörü, Çin'den ABD'ye yönelik tehdidin görülmedik şekilde arttığını söyledi. Pekin yönetiminin Amerikan şirketlerinin teknoloji bilgilerini çalmaya çalıştığını söyleyen FBI direktörü, Çinli bilgisayar korsanlarıyla mücadelede her 12 saatte yeni bir soruşturma dosyası açtıklarını ifade etti. Çin bandıralı iki sahil güvenlik gemisi Doğu Çin Denizi'ndeki tartışmalı Senkaku Adaları'nın etrafında Japonya karasularına girdi. Yaklaşık 4 saat kalan gemiler Japonya sahil güvenliğinin bölgeyi terk etmeleri yönündeki uyarıları sonucu bölgeden ayrıldı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, 3 yıl içinde orduya 100 bin askerlik takviye yapılması ve asker maaşlarının arttırılmasını öngören bir kararname imzaladı. Zelenski, Ukrayna parlamentosunda milletvekillerine hitaben yaptığı konuşmada asker takviyesi kararını yakında bir savaşa gireceğiz diye değil, önümüzdeki dönemde ve gelecekte Ukrayna'da barışın hakim olması için aldım dedi. Rusya ile yaşanan gerilimle ilgili diplomasi trafiği de tam hız sürüyor. Milyarder yatırımcı ve finans spekülatörü George Soros, Stanford Üniversitesi'ne bağlı düşünce kuruluşu Hoover Enstitüsü'nde yaptığı konuşmada Çin'e odaklandı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'i dünyadaki açık toplumlara en büyük tehdit diye niteleyen Soros, Cuma günü başlayacak Pekin Kış Olimpiyatı'nı da Nazi Almanya'sında düzenlenen 1936 Berlin Yaz Olimpiyatı ile kıyasladı. Devlet Başkanı Xi Jinping'in Çin'in piyasa ekonomisi reformlarını hayata geçiren eski lider Deng Xiaoping'den farklı olarak komünizme gerçekten inandığını söyleyen Soros, konuşmasını Çin'de rejim değişikliği çağrısıyla noktaladı.
Suudi Arabistan Şura Konseyi ülkenin bayrak, arma ve milli marşı değişikliği için hazırlanan yasa tasarısını kabul etti. Suudi Arabistan Şura Meclisi Güvenlik ve Askeri İşler Komitesi tarafından yapılan incelemenin ardından bayrak sistemi değişikliği yasa tasarısı kabul edildi. Kararın Kral Salman bin Abdülaziz tarafından onaylanması bekleniyor.